Tarih dört Mayıs iki bin yirmi dört. Burası deneme tarlamız. Bu çeşit Esmeray isimli çeşit. Şöyle diz boyundan biraz daha uzun bir boyum var. Boyu var çeşidin. Şu şekil başağa sahip. Tarla tamamen başaklanmış durumda. Bu çeşit ise Taner isimli bir çeşit. Boyu Esmeray'a göre bayağı uzun. Bel hizama gelen boyu var. Hatta tarlanın iç, iç kısımları neredeyse göğüs hizama gelecek. Yeni başaklanmış olduğu için boyu bir kısım biraz daha uzarsa göğüs hizama kadar gelebilir. E, fıskiyeyi kapatmış vaziyette. Fıskiyeler şöyle çok görünmüyor. Şu an görünüşü güzel. Şöyle dolgun taneli, yani hektolitresi yüksek bir çeşit gibi görünüyor. Biz de ilk defa ektik. Deniyoruz. Bakalım inşallah güzel sonuçları olur. Birkaç gündür yoğun yağış alıyoruz. Ve sulak arazi olduğu için şu şekil pas enfekteleri var. Yeni başlayan enfekteler bunlar. Şöyle ilerleyecek olursa ilaçlama yapacağız. Çeşit şu an herhangi bir yatma problemi olmadı ama daha tane dolum döneminin başında olduğu için tane ağırlığı arttıkça yatma problemi olabilir. Dediğim gibi sulak bir arazi. Gayet güzel görünüyor.